Astrofizik hala birbirinden enteresan, çözülmeyi bekleyen problemlerle dolu. Karanlık madde de onlardan biri. Oldukça tuhaf ve gizemli olan bu madde, evrenin adeta iskeleti gibi, hatta gibisi az, baya baya iskeleti. Ama öyle bir iskelet ki onu direkt gözlemleme şansımız yok. Kaldı ki tam olarak ne olduğunu bile bilmiyoruz. Sadece gravitasyonel etkisini gözlemleyebiliyoruz. E zaten popüler bilim takipçisiyseniz karanlık maddenin özelliklerini az çok duymuş olabilirsiniz. Ama ona neden evrenin iskeleti diyoruz? Ya da şöyle soralım, karanlık madde hiç var olmasaydı evren neye dönüşürdü? Gezegenler ve canlılar yine de oluşabilir miydi? Konuya girmeden önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Tabii ki ilk önce bilmeyenler için karanlık maddenin ne olduğunu ve eğer onu göremiyorsak varlığını nasıl tespit ettiğimizi basitçe açıklayalım. Şimdi hikaye bin dokuz yüz otuzlarda başlıyor. otuzlara kadar bazı göksel nesnelerin galaksi olduğu anlaşıldı. Üstüne onlardan bazılarının kızıla kaydığı, yani bizden uzaklaştığı fark edildi. Hatta kimileri evrenin gözlemlenenden daha fazla kütleye sahip olması gerektiğini dahi iddia etti. Yani galaksi dinamiği hem astrofizik hem de kozmoloji açısından esasen o dönemlerin en popüler araştırma konularından biriydi. Ve işte Fritz Zwicky adlı bir astronom da tam bu noktada Koma galaksi kümesine bakarken garip bir şeylerin olduğunu anladı. Çünkü kızıla kayma olgusu üzerinden küme içerisindeki galaksilerin hızlarını inceliyordu ve her bir galaksinin olması gerekenden daha hızlı hareket ettiğini tespit etti. Ancak bu sadece bazı galaksiler daha hızlıymış deyip geçebileceğiniz bir olgu değil. Çünkü kümedeki galaksiler daha hızlıysa onları bir arada tutacak kütle çekimsel kuvvet de daha fazla olmalı. Aksi takdirde galaksi kümesi kompakt bir şekilde kalamaz. Ama o ekstra kütle de ne yazık ki ortada gözükmüyordu. İşte bu astronom da bu sonuçların üzerine karanlık maddenin varlığını önerdi. Gözükmeyen ama gravitasyonel etkisi var olan bir madde. Tabii böylesine garip bir iddia yapılan gözleme rağmen kolay kolay kabul görmedi. Hatta karanlık maddenin varlığı ardından geçen sürede bir tartışma konusu olsa da ancak bin dokuz yüz yetmişlerde tam olarak kabul gördü. Çünkü o yıllarda Vera Rubin ve ekibi bazı galaksilerin kendi etrafındaki dönüşünün de son derece enteresan olduğunu keşfetti. Galaksi içindeki yıldız ve yıldız sistemlerinin dönme hızları merkezden belli bir uzaklıktan sonra aslında azalmalıydı. Tıpkı bizim güneş sistemimizde de olduğu gibi. Ancak gözlemler azalma yerine bir sabitliğin olduğunu söylüyordu. Galaksinin dış kollarındaki yıldızlar dahi son derece hızlıydı. Hatta galaksinin dışında kalan iyonlaşmış gazlar bile galaksi içindekilerle aynı sabit hızla dönmeye devam ediyordu.
Ama işte bu durum içinde yine aynı problem ortaya çıkar. Çünkü bu denli bir hız sadece bildiğimiz sizi, beni veya yıldızları oluşturan maddenin toplam kütlesiyle açıklanamaz. Göksel nesneler bu denli hızlı döndüklerinde galaksinin gravitasyonel etkisinden kurtulup gitmeleri gerekirdi. Keza kurtulup gitmelerini geçtim. Bu kadar hızlı dönebilmeleri için zaten galaksinin kütle dağılımı daha farklı olmalıydı. Dolayısıyla da artık yetmişlerde Vera Rubin'in sunduğu detaylı çalışmalarla birlikte oralarda bir yerlerde ekstra kütleye, ekstra gravitasyonel etkiye sebep olan bir şeylerin varlığı konusunda hemfikir olundu. yetmişlerden bu yanaysa sayısız yeni gözlem ile karanlık maddenin varlığını destekleyecek başka tespitler de yapıldı. Örneğin genel göreliliğe göre kütle uzay zaman dokusunu büktüğü için evrenin dokusunda hareket eden ışık da o bükülmüş uzay içerisinde hareket eder, eğrilerle, büğrülerle. Dolayısıyla gravitasyonel merceklenme ve görünen bildiğimiz madde üzerinden yapılan hesaplamalarla da ekstra kütle çekimsel etkiye sebep olacak bir başka maddeyi öngörebiliyoruz. Elektromanyetik alan ve ışıkla etkileşime girmeyen ama kütle çekim etkisi bulunan bir madde. Ancak ne yazık ki hala karanlık maddenin ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Akla ilk gelen ve fizikçiler arasında en popüler olansa tahmin edersiniz parçacık çözümü. Mesela zayıfça etkileşime giren kütleli parçacıklar gibi. Hatta kimileri karanlık maddenin aslında evrendeki gizli bir sektörün parçası olabileceği fikrini bile öne sürdü. Normal maddenin aksine gizli sektör parçacıkları kendilerine ait karanlık bir evrende yaşıyorlar. Ancak ara sıra varsayımsal bir haberci parçacık aracılığıyla normal parçacıklarla yumuşak çarpışmalar vesaire yapabiliyorlar. Veya parçacık önerileri yerine doğrudan elimizde var olan Newtonian mekaniği ve genel göreliliğin hatalı olduğunu, bunların düzeltilmeye ihtiyaç duyulduğunu dile getirenler de oldu. Ancak hepsi nafile. Karanlık maddenin ne olduğunu henüz hala bilmiyoruz. Bugüne kadar önerilmiş modellerin hiçbiri tam bir çözüm sunamadı. Şu an için elimizdeki tek sağlam şey evrenin yüzde beşi bildiğimiz maddeyken bu görünmez gerçeğin evrenin yüzde yirmi yedisini oluşturduğudur. Peki hadi gelin şimdi onun kozmik ölçekteki fonksiyonunu anlamak için şu evrenin iskeleti ne demek onu inceleyelim. Bakın, evrendeki bildiğimiz en büyük yapılar galaktik filamentlerdir. Evrenin ilk anlarında gravitasyonel etkiler, madde yoğunluğundaki değişimler ve kusurlarla kozmozda karmaşık iplikvari, filamentvari ağlar oluşmasına sebep oldu. Bildiğimiz ve karanlık maddeden oluşan kozmik bir ağ. Galaksiler ve galaksi kümeleri ise işte bu yüzlerce milyon ışık yılı uzunluğundaki her bir galaktik filament içerisinde bulunuyor. Bu banyo lifine benzeyen yapının dışı ise devasa kozmik boşluklardır. Gerçi oralarda da göksel nesne bulunabilir ama çok az. Tabii kozmosun bu ağ yapısını doğrudan gözlemlemek çok zor. Çünkü zaten tahmin edersiniz bu ağ yapısını oluşturan ana şey karanlık madde. E o da elektromanyetik dalgayla etkileşime girmiyor.
Dolayısıyla karanlık maddenin oluşturduğu iskelet benzeri bir görev gören ağ sistemi ancak iki bin on iki yılında direkt bir şekilde gözlemlenebildi. Gerçi ilk sonuçlar seksenlerin sonu gibi gelmişti ama yanlışlanamayan, sinyal gürültü oranı kabul edilebilir seviyelerde olan ilk direkt gözlem iki bin on iki yılında yapıldı ki o da biraz şansa. Çünkü Abell iki yüz yirmi iki ve Abell iki yüz yirmi üç süper galaksi kümeleri arasındaki bölgede karanlık madde dünyanın görüş açısı dahilinde öbeklenmiş. E bu da gravitasyonel merceklenme etkisini arttırır. Böylece normalde ölçüm yapılması çok zor olsa da artan merceklenme sayesinde gözlem yapılabilirmiş. Ayrıca evet, evreni kütle çekimsel etkiyle bağlayıp dev yapıları bir arada tutan kozmik ağların oluşmasını sağlayan ana şey karanlık madde. Dolayısıyla bu kozmik ağı incelemek evrenin genel yapısını ve ilk anlarını anlamamız için çok önemli. Ama unutmayın, aynı zamanda bu tarz gözlemler bize karanlık madde ile galaksilerin ve toz bulutlarının etkileşimi hakkında veya karanlık maddenin yavaş mı yoksa ışık hızına çok mu yakın hızlarda hareket ettiğine dair bilgiler de vererek genel anlamda onun yapısını anlamamıza yardımcı oluyor. Ve gelelim videonun esas ilginç sorusuna. Ya karanlık madde hiç var olmasaydı? Şimdi kabul edersiniz bu zor bir soru. Çünkü evrendeki en ufak değişikliklerin bile devasa sonuçları olabilir. E bir de karanlık maddenin ne olduğunu bilmediğimizi düşünün. Bu soru iyice saçma sapan bir hal alıyor. Ama kabaca bazı şeyler hakkında sanırım iyi kötü yorumda bulunabiliriz. Öncelikle belirteyim, karanlık maddenin farklı modelleri için mevcut enflasyonu da içeren büyük patlama teorilerinde değişiklikler olabiliyor. Ama biz zaten yokluğu üzerinden gittiğimiz için büyük patlamanın benzer bir şekilde yaşanacağını herhalde söyleyebiliriz. Çünkü zaten T eşittir sıfırın hemen ardından madde oluşmadı. Ama herhalde bir süre sonra parçacık ve anti parçacıklar yine ortaya çıkıp yine birbirlerini yok ederdi. Ardından da az miktarda proton, elektron ve nötron kalırdı. Ki burada azdan kastım evrenimizin büyüklüğü yanında az. Ama işin ilginci zamanın ilk saniyelerinden sonra muhtemelen karanlık maddenin yokluğu önemli bir rol oynamaya başlayabilirdi. Çünkü normal madde karanlık madde ile kütle çekim vasıtasıyla bağlıdır. Ve eğer gerçekten bir zamanlar var oldularsa bu hayali senaryomuzda evrendeki daha az kütle çekimle birlikte daha az veya hatta belki hiç ilkel kara delikler oluşmayabilirdi. Öte taraftan birkaç dakika sonra maddeler birbirini çekmeye ancak radyasyon ve sıcaklık her şeyi itmeye çalışırken geçmişteki lokal sıcaklık farklılıkları mevcut halinden daha farklı olurdu. Ki bu da günümüzde tespit edilebilirdi. Çünkü bakın, bir zamanlar radyasyon ve kütle çekim birbirine zıt yönlü basınçlar uygularken ortamda akustik salınımlar meydana geldi. O salınımlar da baloncuk benzeri yapılarla maddeyi taşıdı. Ama işte o akustik salınım, yani baryon akustik salınımı evren yaklaşık dört yüz bin yaşına geldiğinde dondu. Dalgalar daha fazla yayılamadı ve doğal bir şekilde dalga içinde sıkışan bölgeler olduğu için o sıkışan bölgelerde daha fazla galaksi gibi düzenli yapılar oluştu.
Dolayısıyla hiç karanlık madde olmasaydı daha farklı bir kozmik yapı oluşurdu. Çünkü itme etkisiyle kütle çekimin çekme etkisi arasındaki oran değişirdi. Tabii bu noktaya kadar hayli spekülatif şeylerden bahsettim. Hatta tamamıyla yanlış, saçma sapan şeyler bile olabilirler. Çünkü inanın karanlık madde büyük patlamanın ardından tam olarak nasıl ve ne zaman ortaya çıktı, ne gibi sonuçlara sebep oldu bilmiyoruz. Ancak zamanda biraz daha ilerlersek herhalde net bir şekilde şunu diyebiliriz. Tamam, karanlık madde yokluğunda daha az sayıda da olsa normal madde ilk yıldızların oluşmasını sağlardı. Bu tamamıyla lokal kütle yoğunluğuyla alakalı. Hatta belki yine daha küçük ve daha az olurlardı ama yıldız kümeleri de meydana gelebilirdi. Fakat aynı zamanda ilkel yıldızlar son derece güçlü fırtınalara sahipti. Dolayısıyla ekstra gravitasyonel etkinin yokluğunda ilkel yıldızlar etraflarındaki maddeyi öylesine kendisinden uzaklaştırırdı ki belki gravitasyonel olarak bir bağları kalmazdı. Hatta ilkel yıldızlar öldüklerinde yine son derece güçlü süpernova patlamalarıyla enkazlarını etrafa yaydılar. Fakat karanlık madde yokluğunda illaki bir kısmı evrende hiçbir başka kompakt gaz ve toz bulutu meydana getiremeden muhtemelen dağılıp giderdi. Tabi bunun da bir diğer anlamı ağır elementlerin ortaya çıkma ihtimalinin azalmasıdır. Yani evrende oluşabilecek tek canlı formu bizsek farklı gezegenlerdeki yaşam ihtimali hayli azalabilirdi. Zaten azalacak ağır element miktarıyla dünya gibi karasal gezegenler yerine daha çok gaz devi gezegenler oluşurdu. Ama söylediklerim tek canlı formu bizsek geçerli. O da bir ihtimal dahilinde. Yoksa inanın evren neye dönerdi bilmiyorum. Belki kaosun etkisiyle çok daha farklı yaşam formları çok daha fazla oluşurdu. Bilemem. Ayrıca video başında galaktik ölçekteki karanlık madde etkilerinden bahsetmiştim. Galaksinin dış kollarındaki göksel nesneler dahi hızla dönüyordu. İşte o etkiler de kaybolurdu. Ve tabii ki kozmik ağ böylesine oluşamazdı. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.